Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı geceler ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tron, Stellar ve Dent ürünleriyle alakalı teknik anlamda incelemeler yapmaya çalışacağız. Ve bu arada bildiğiniz üzere Ramazan geldi. Herkese hayırlı Ramazanlar dileklerimi buradan ileterek başlamak istiyorum. İsterseniz hızlı bir şekilde şöyle Tron analiziyle başlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere Tron'da en son şöyle bir W formasyonunun geleceğini paylaşmıştık analizlerimizde ve düşündüğümüz gibi de oldu. Böyle bir W formasyonu e, bugün itibariyle gelmiş oldu. Şu anda Tron'da bakın şu sarı çizgiyle işaret, işaretlediğim bölge, yani sıfır nokta on iki sent altında herhangi bir kapatma görmediğimiz, görmediğimiz müddetçe ki bakın şuradaki alanın da üzerindeyiz. Yani yüz otuz iki sent alanının da üzerindeyiz. Gerçekten çok güzel gözüktüğünü bilmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Bakın buradaki Tron'da ilk etapta formasyon hedefimizi şöyle masaya yatıracak olursak İlk etapta bakın zaten buradaki yüz kırk iki on dört, yani yüz kırk iki sente kadar buradan bir yükseliş hedefimiz söz konusu. Buradaki W formasyonumuz gereği. Bakın ikinci formasyon hedefimiz de buradaki büyük W formasyonun hedefi. Onu da şöyle bakacak olursak hemen hızlı bir şekilde bakın onun da şu anda formasyon hedefinin burada sıfır nokta on beş sent civarı olduğunu bilmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Bu iki hedefe doğru hareket edebileceğini açıkçası düşünüyorum Tron'un. Şu anda önündeki direnç noktaları yüz otuz dört ve yüz otuz altı sentlik Golden Pocket alanı Fibonacci. Burayı geçtikten sonra yüz kırk iki ve yüz elli sentlere doğru bir hareket görebileceğimizi umut ediyorum. Tron gerçekten grafik olarak çok güzel gözüküyor. Yani Tron'un bakın arkadaşlar şuralardayken Tron şuralardayken ne konuşuyorduk? Tron BitTorrent ve Holochain'e nazaran daha az yükseldiği için ben Tron'un daha hızlı bir şekilde toparlayacağını düşünüyorum demiştim size ve önümüzdeki hedefleri paylaşmıştım. Aynen söylediğim şekilde hem Tron daha hızlı bir şekilde toparladı ve kısa vadeli burada verdiğimiz hedeflere takır takır geldi. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Ve burada Tron'daki sonraki hedeflerimiz bakın yüz kırk iki sent ile yüz elli sent noktası olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ha burada e, eğer yüz yirmi altı senti kaybedersek pek olacağını zannetmiyorum ama buradaki destek alanımız yüz yirmi bir sent ve buranın da altında yüz on dört sentin şimdilik destek alanlarımız olduğunu bilmenizi istiyorum. Ben bunun olacağını düşünmüyorum ama yine de e, bu destek alanlarımızı da bilelim kıymetli arkadaşlar. Burada yüz yirmi altı ve yüz on dört e, sent. Bakın buradaki yüz yirmi altı. Bunu kaybedersek yüz yirmi bir ve yüz on dört sentin destek alanımız olduğunu bilmeniz şimdilik yeterli. Tron grafik anlamında gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle bir saatlik tabloya da bakacak olursak bakın buradan retest yapıyor, devam edecek gibi gözüküyor. Eğer burada bize bir kısa vadeli M formasyonu gösterip aşağıya yönlü kırmazsa herhangi bir sıkıntı yok şimdilik Tron'da. Özellikle dört saatlik grafik gerçekten çok güzel gözüküyor ve burada Heikin Ashi mumlarına baktığımız zaman da güçlü bir şekilde al sinyalinin devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Normal mumlara geçelim ve buradan E M A e, Ribbon'a bakalım. Burada E M A Ribbon'dan e, aslında buna da çok yakın bir mesafedeyiz. Yani öyle şuradaki gibi uzağız, inebiliriz gibi bir korku taşımıyoruz açıkçası şu an. E, E M A Ribbon'dan da gayet uygun bir uzaklıktayız. Burada yükseliş devam edecekmiş gibi gözüküyor Tron'da. Burada E M A Ribbon'ın da bakın burada bir trendimiz de var. Onu da paylaşayım sizinle bunu kapatarak. Bakın burada bir yükseliş trendinde olduğumuzu Tron'da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve burada yüz yirmi altı sent aşağı yönü yitirsek de burada ortalama yüz yirmi dört sentlik bir trend alanımızın aynı zamanda bakın az önce bunu açtıktan sonra şunu fark ettim. Tam ortalama bu trende denk geliyor. Ribbon'ın en üst bölgesi. Yani burada yüz yirmi dört ve yüz yirmi beş sentlik alanında, e, bize trend anlamında destek olabileceğini açıkçası bilmenizi istiyorum. Yani Tron şu an gayet olumlu gözüküyor. yüz yirmi altı, yüz yirmi dört ve buradaki yüz yirmi bir sentler çok güçlü destek noktalarımız. Yani insek bile buralardan direkt dönebileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Oldu ki buradaki yüz yirmi bir senti kaybettik. Buranın altında da yüz on dört sentlik iyi bir destek alanımız olduğunu bilmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Hemen Stellar'a geçelim fazla uzatmadan. Bakın şimdi Stellar'da da kıymetli arkadaşlar, burada aynı şekilde önceki tepeyi kırdık. Burada şu alan çok güçlü bir destek alanıydı. Şu anda burada, e, aş-, açıkçası aşağı kırmamanın mücadelesini veriyoruz Stellar'da. Şimdi burada bakın kıymetli arkadaşlar, elli altı noktası sıfır nokta elli altı sent. Burayı aşağı yönlü yitirsek bile altta elli dört, e, diye bir çok güçlü destek alanımız var. Yani sıfır nokta elli dört sent gerçekten çok güçlü bir destek alanı. Çünkü neden? Bakın burada kırdık geçemedik. Burada kırdık geçemedik. Burada kırdık geçemedik, düşüş geldi. Yani burada kırdığımız andaki zaten yükselişi de gördüğünüz zaman buradaki destek alanının gerçekten çok güçlü bir destek alanı olduğunu sizler de çok iyi bir şekilde anlayabileceksiniz. Burada ben elli altıyı aşağı yönlü kaybedeceğimizi zannetmiyorum. Aslında bir de şöyle bir formasyon var. Onu da size söyleyeyim ama burada. Bakın burada ortalama şöyle bir M formasyonunun gelip aşağı yönlü kırılmış olduğunu bilmenizi istiyorum. Yani ben yine buna rağmen, buna rağmen açıkçası bu alanı aşağı yönlü yitireceğimizi zannetmiyorum. Ama olur da eğer yitirirsek buradaki elli altı sent alanını, burada elli dört sent gibi çok güçlü bir destek alanımız olduğunu bilmenizi istiyorum. Ve ben burada eğer bu alanı kaybedersek bakın şöyle bir görüntü ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Buradaki şu alandan destek alıp devam edebilecek bir görüntü açıkçası Stellar'da olur ki daha da güzel olur. Buralar hep alım fırsatıdır kıymetli arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum.
Yani şuradaki geri çekilme buranın altına kırsa da, yani parçalı şekilde alım yaptığınız zaman bu bölgeler ciddi anlamda güzel alım fırsatı veriyor. Ama burada elli dört sentin tabii ki altına kırarsak ve kapanırsak, daha doğrusu daha önemlisi, burada işler değişir. Orada stop olmak gerekebilir. Ama şu anda ufaktan alım bölgesinde olduğunu bilmenizi istiyorum Stellar'ın. Buradan eğer yukarıya doğru dönecek olursak ilk direnç seviyemiz altmış sent seviyesi. Buranın üzerinde direkt olarak altmış beş sente doğru bir hareket gelebileceğini açıkçası düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Gerçekten güzel gözüküyor. Buradan aşağı inersek de bakın şöyle bir A B C D formasyonu uzatması olacaktır. Ve buradan da yükselişine devam edecektir. Çok güçlü bir şekilde Stellar'da şu an alım bölgesindeyiz. Buralarda alım bölgesi ama buraların altı stoplu şekilde bakılmalıdır kıymetli arkadaşlar. O anlamda Stellar şu anda herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Hiçbir problem yok. Stellar buradan elli dört sente de düşse de elli dört sente burada trend anlamında, genel trend anlamında yönünün yukarı olduğunu bilmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Stellar gayet güzel ve olumlu gözüküyor. Bunun yanı sıra Dent. Dent biraz kendini sıkıntılı bir alana soktu açıkçası. Yani burada şimdi şöyle söyleyeyim bakın kıymetli arkadaşlar. Burada yüz otuz ve yüz yirmi dört sentlik şu destek alanı çok kritik bir destek alanı. Yani buraya indiği zaman genelde tepki alıyor. Bakın buraya indi, tepki aldı, bu yükseliş geldi. Bir önceki düzeltme döneminde, kısa bir düzeltme döneminde. Şimdi buradan Dent'ten aynı performansı bekliyoruz. Fakat burada kısa vadeli olarak Dent'ten şunu bekliyorum açıkçası. Bakın buraya indi, şöyle bir W formasyonu bekliyorum. Burada kesinlikle bakın ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun Dent'in burada yüz yirmi, yüz yirmi dört sentin üzerinde kalması lazım. Genel trendin bozulmaması adına. Çünkü burada genel trenddeki görüntüsüne zarar verebilir. Burada bir tane M formasyonu geldi. Şimdi burada bir tane daha M formasyonuna benzer bir formasyon geliyor. Yani maazallah buranın altında herhangi bir şekilde kapanış görmek, e, çok iyi olmaz. Tamam, altta destek noktalarımız var. Buradan da geri dönebilir ama teknik görüntüyü e, bozup e, buna zarar verebilir. Açıkçası bu şekilde düşünüyorum. Ha olur da eğer burada yüz yirmi dört senti kaybedersek yüz on iki sente kadar geri çekilebileceğimizi Dent'te açıkçası düşünüyorum kıymetli arkadaşlar, ama bunun olacağını pek zannetmiyorum. Yine de bu destek noktasını iyi bir şekilde bilelim. Buradan yukarıya döndüğümüz zaman e, direnç noktamız yüz elli iki sent. Bu çok önemli bir nokta. Bakın tam buraya geldi, kırılıyoruz. Buradan tekrar aşağı kafasına doğru vurdular. Bu anlamda çok önemli bir seviye açıkçası bu seviye Dent'te. E, bu seviyenin hiçbir şekilde yani, e, bize bir direnç daha uygulamaması lazım buradan dönerken. Direkt bu seviyeyi kırarak yolumuza devam etmemiz lazım. Buradaki yüz elli iki senti yukarı yönlü kırdığımız takdirde, yüz elli iki sentin üzerinde bir kapanış gördüğümüz takdirde ortalama olarak yani yüz elli iki yüz elli altı sent diyelim. Burada bir de benim direnç alanım var.
Bunun üzerinde bir kapanış görmemiz durumunda bakın hedeflerimizi otomatikmen yüz seksen seviyesine koyacağız ve yüz seksen seviyesi itibariyle eğer burada bu seviyeye doğru yükselirsek bakın burada bir tane daha şöyle büyükçe bir W formasyonu gerçekleştireceğiz. Onun da formasyon hedefini burada belirlemiştik. iki yüz yirmi noktasına doğru bir yükselişi gösteren bir hedeflenmeyi karşımıza çıkarıyordu kıymetli arkadaşlar. Şu an Dent'teki son görüntü bu. Ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Şöyle ortalama bir düşen trend oluşabilir burada kısa vadeli olarak. Burada bu trendi de kırdıktan sonra herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten burada bu trendi kırarsak direkt olarak hareketin yönü şu bölge olacaktır diye düşünüyorum. Dent'te de şu anda teknik anlamda bence herhangi bir sıkıntı yok. Ta ki ne zaman? Ta ki ne zaman burada özellikle yüz yirmi dört seviyesini aşağı yönlü yitirene kadar herhangi bir sıkıntı yok. Yitirirsek yüz on ikiye kadar ineriz. Oradan sonra eğer tekrar bir düşüş gelirse zaten videolarımızı güncelliyoruz. Yeni destek seviyelerini konuşuruz demek istiyorum. Bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.